Herkese merhaba, ben Koray Kodal. Bugün yanımızda Dacia Duster var. iki bin on yılında ilk kez yollara çıktığında Dacia kompakt sınıfta bir başlangıç modeli aslında ortaya çıkartmıştı S U V sınıfında. Bu büyük bir eksiklikti. Onu tamamlamış oldu ve iki bin on yedi yılında da ikinci nesliyle yoluna devam ederek e, bu sınıfta iddiasını da arttırdı. Çünkü daha da güncel bir hale geldi. Tasarımda değişiklikler oldu. E, ağız sütununa kadar değişti. İşte daha kaslı bir görünüm elde etti. Yeni farlara kavuştu. E, farlarda da L E D gündüz farlarıyla e, bir ışık imzası elde edilmiş. Aynı zamanda gündüz de otomobilin rahat bir şekilde fark edilmesi sağlanmış. E, kaslı gözükmesini sağlayan bu e, delikli ön panjuruyla da e, Duster güçlü bir tasarıma kavuştu yeni neslinde. Motor kaputu üzerindeki bu hareketli yapı, girintili çıkıntılı tasarımda gene e, Duster'ın güçlü gözükmesini sağlayan tasarım oyunlarından. E, motor kaputundan bahsetmişken e, test aracımız bir nokta beş litrelik dizel motor. Onu anlatacağım kaputu kaldırınca ama oldukça zengin bir motor yelpazesi var. Onlardan da size bahsetmek istiyorum. Şimdi motor kaputunu bir kaldıralım. Motor kaputunu kaldırdığımızda test aracımızın bir nokta beş litre yüz on beş beygir gücündeki turbo dizel motorunu görüyoruz. sekiz subaplı bir motor, altı ileri vitesli manuel şanzıman ve dört tekerlekten çekişle geliyor. Ama Duster'ın motor yelpazesi çok geniş. bir litrelik turbo benzinli motordan bir nokta üç litre yüz otuz beygir, bir nokta üç litre yüz elli beygirlik turbo benzinli motor seçenekleri de var. Onun haricinde atmosferik bir nokta altı litre motor ve L P G ile birlikte alınabilen bir motor seçeneği var. E, dizel motor seçeneği test aracımızdaki gibi yüz on beş beygir, bir de gene aynı motorun doksan beş beygir gücünde olanı var. E, hepsi manuel şanzımanla geliyor. E, dört tekerlekten çekiş, dediğim gibi sadece test aracımız yüz on beş beygirlik dizel motorla ve yüz elli beygirlik turbo benzinli motorla geliyor. Tabii bu motorun bize neler hissettirdiğini, yolda neler yaşatacağını az çok diğer Renault modellerinden, Dacia modellerinden tanıyoruz, biliyoruz ama bakalım Duster'da nasıl bir izlenim olacak. E, bu arada motor kaputunu açmışken şu kirden dolayı sizden özür dilerim. Sebebi birkaç gündür otomobil bizde ve Duster'ın insana şöyle bir güven e, duygusu aşıladığı durumlar var. Hemen araziye girebilirim, yağmura, çamura korkmadan çıkabilirim. Otomobilim kirlenebilir ama e, işletme maliyetleri düşük olduğu için bozulma ihtimalinde de hani bu tür zorlu arazi koşullarında daha cesaret veriyor. E, onun için biz de kirletmekten çekinmedik. Bu arada e, motor kaputundaki amortisörleri de gözümüzden kaçırmış değiliz. Çok ağır bir motor kaputu var ama bu amortisörler sayesinde gayet rahat bir şekilde açılıp kapatılabiliyor. Şimdi otomobilin yanına bakabiliriz.
Dacia Duster'ın uzunluğu dört bin üç yüz kırk bir milimetre, dingil mesafesi ise iki bin altı yüz yetmiş dört ve yetmiş altı milimetre. Önden çekişli versiyonlarda iki bin altı yüz yetmiş dört, e, bizimki gibi dört tekerlekten çekişli olanlarda ise iki bin altı yüz yetmiş altı milimetre. Bunun sebebi ise önden çekişli Duster'ların, e, arkalarında torsiyon tipi bağlantılar var. Dört tekerlekten çekişli olanlarda ise çok kollu arkadan bağlantılar var. E, dört tekerlekten çekişin getirdiği bir fark olarak da arkada diferansiyel var. Onun için biraz daha hem sürüş hissi farklı. Dediğim gibi dingil mesafesinde ufak bir fark var. Ama standart olan bir şey var. Otomobilin zeminden yüksekliği iki yüz on milimetreyi sabitlemişler ki, e, biz bu otomobilleri hobi amaçlı görüyoruz, günlük kullanımlarda da görüyoruz ama asıl şantiyelerde, iş alanlarında da büyük görev üstleniyorlar. E, ve bozuk zeminlerde en azından art-, altını sürtmeden ilerlemeyi mümkün kılacak bir zeminden yüksekliği var. Test aracımızda on yedi inçlik jantlar ve üzerinde M S tipi lastikler var. E, S U V tipi de lastikler olarak da logolandırılmış. E, bu da çamurda, e, kaygan zeminde ve soğuk havalarda da, e, bize avantaj sağlayacak bir lastik seçildiğini gösteriyor. E, otomobilin yanında tabii ki dev bir depo kapağını görüyoruz. Bunu bir önceki nesilden tanıdığımız bir tasarım bu. Büyük depo kapağı tasarımı. E, test aracımızda yok ama L P G'li versiyonda da buradan bir L P G girişi, e, düşünülmüş. O da akıllıca. E, bizim aracımız dediğimiz gibi turbo dizel motor. Otomobilin arkasına doğru ilerledikçe, e, modern gözüken stop tasarımı da dikkatimizi çekiyor. Jeep Renegade'den tanıdığımız aslında çizgilere sahip ama Dacia tabii kendine göre yorumlamış. Gayet şık gözüken, e, çok da fazla yer kaplamayan bir stop tasarımı kullanılmış. Bagaj kapağını kaldırdığımızda gene dört tekerlekten çekişin bir farkını görüyoruz. dört yüz on dört litrelik bir, e, bagaj hacmi bizi karşılıyor. Önden çekişli versiyonda dört yüz yetmiş bir litreydi bu yükleme alanı. E, dediğim gibi arkada çok kollu, e, bağlantıların olması ve diferansiyelin olması bagaj alanından ödün verilmesine yol açmış. E, bagaj zemininde tam boy stepne kullanılıyor ki, e, dedik ya Dacia Duster biraz görev otomobili. E, arazi şartlarında, hatta iş koşullarında, şantiyelerde bile görev yapacak. Lastiğe zarar gelirse, e, küçük boy bir stepne bizi o şartlardan çıkarmaya yetmeyebilirdi. Onun için tam boy stepne olması da iyi düşünülmüş bir detay. Hadi şimdi arka koltuklara geçelim. Dacia Duster'ın arkasında baş mesafesi sorunu kesinlikle yok. Uzun boylu yolcular da sığabilir ama, e, diz mesafesi, e, sürücünün ve öndeki yolcunun biraz inisiyatifine kalıyor. Yani ben sığabiliyorum ama birazcık daha ferah bir diz mesafesi için koltuğun birazcık daha ileride olması gerekiyor. E, koltuk yan destekleri çok fazla yok. Düz bir koltuk tasarlanmış. E, uzun yolculuklarda ya da dönüşlü bir rotada nasıl bir, e, destek sağlayacağı tabii bir soru işareti.
Onun haricinde ortada bir kol dayama düşünülmemiş. E, ama buradaki alan, şu ortadaki alan gördüğüm en geniş düzlük. Bu sayede üçüncü yolcu da buraya rahat bir şekilde oturabilir. Aynı zamanda dört tekerlekten çekişli olmasına rağmen şaft tünelinin yüksek olmaması da e, gene üçüncü yolcunun ortaya oturmasını rahat bir şekilde sağlayacaktır. E, ön koltukların arkasında e, böyle bir eşya alanları var. E, küçük fileler, e, dosya konulabilecek alanlar. Kapı içlerinde de küçük eşya gözleri var. E, bu kol dayama yok burada iki koltuk arasında. Buradaki bardaklığı arkadaki yolcu da kullanabilir. Onun için ekstra bir bardaklık tasarlanmamış. E, arkada söyleyecek çok fazla bir şey yok. Şimdi ön tarafa geçebiliriz. Evet, ön koltuklarda e, birazcık daha aydınlık bir yaşam alanı var. E, koltukların e, bir minder desteği var hafif ama çok fazla vücudu sarmıyor. Geniş yapıdalar. İri vücutlular da sığabilir buraya. Geleneksel tipte bir e, el frenimiz var. Bunu görüyoruz. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemimiz var. Anahtarımız gene e, Renault'dan, Dacia'dan tanıdığımız kart şeklinde olan anahtarlardan. Onu şöyle koyarsak. Burada zaten anahtarın da bir logosu var. Hani bataryası bitince ya da sensörü algılamazsa diye oraya koymak doğru olacaktır. Orada bir bardaklık. Burada da iki adet bardaklık var. Dediğim gibi arkadaki yolcuların da burayı kullanması düşünülmüş. E, kol dayama ortada yok, eşya gözlü ama sürücü için özellikle uzun yolculuklarda e, bir konfor sağlayacak bir kol dayama böyle katlanır düşünülmüş. E, burada tabii test aracımızda farklı olarak dairesel bir kumanda olduğunu görüyoruz. E, iki V'de auto ve lock fonksiyonu var. Yani önden çekiş, otomatik çekiş sistemi ve dört tekerlekten sürekli çekiş olarak seçebiliyoruz. Hız sınırlama ve sabitleme düğmesi onun hemen arkasında. Birazcık bunun yeri e, hep eleştiriyoruz testlerde de yazarken. Pek doğru gelmiyor bana. Birazcık daha göz önünde olması lazım. Belki e, cruise kontrolün oralarda olması lazım. E, dairesel e, otomatik klimanın kumandalarını görüyoruz. Bu alüminyum bir metal kaplama var dışarısında. Aynı kapak tasarımı vites topuzunda da kullanılmış bu manuelde. E, tırtıklı böyle e, bir yapısı var, tasarımı var. Yani el kaymaması için evet bu dairesel kumandalarda mantıklı ama vites topuzu üzerinde böyle pürüz ve tırtık olması biraz kullanımı e, zorlaştırıyor açıkçası. yedi inçlik bir dokunmatik multimedya ekranımız var. E, bunun içerisinde dört tekerlekten çekişe özel olarak da dört çarpı dört bilgi ekranı var. Burayı tıkladığımızda şu anda bulunduğumuz zeminin eğimi e, hem yatay hem de dikey olarak görebiliyoruz. Aynı zamanda pusulayı görebiliyoruz. Eco Driving modda da e, yüz üzerinden kaç puan aldığınızı e, sürüş tarzınızda puanlıyor. Bu da daha ekonomik bir yakıt tüketim için e, sizi yönlendiren bir e, ekran olmuş. Onun haricinde dokunma hassasiyeti gayet başarılı. Hızlı bir şekilde istediğinizi seçebiliyorsunuz. Menüler arasında geçebiliyorsunuz.
O anlamda sorunsuz bir ekran. Üzerinde bir adet U S B ve A U X girişi de var. Bir önceki nesilde bu multimedya ekranı çok aşağıdaydı. Vites kolunun önünde neredeyse hiç gözükmüyordu. Şimdi birazcık daha göz hizasında ama asıl bunun doğru yeri bu havalandırma ızgaralarının olduğu yer. Yani havalandırma ızgaraları aşağıda, ekran yukarıda olduğunda tam göz hizasında olacaktır. Ee, böyle basit ayarlanabilen rahat bir havalandırma ızgara sistemi var. Kolay bir şekilde de kapanabiliyor. İri bir gösterge grubu var. Analog gösterge grubu, ortasında da yol bilgisayarı ekranı var. Gayet net bir şekilde gözü yormadan takip edebilecek bir tasarıma sahip. Direksiyon simidi biraz ince ve hani ergonomi anlamında fazla detayı yok ama e, eldivenle bile kullanabileceğiniz bir yapıda. Onun için dediğim gibi yani iş e, için kullanıldığında da bütün bu detayların düşünülmesi lazım. O yüzden de belki de e, yumuşak plastik malzemeyi neredeyse hiçbir yerde rastlamıyoruz ki yani rahat bir şekilde silinebilsin, e, çamurlandığında da rahat bir şekilde temizlenebilsin diye belki de böyle tasarlanmıştır. E, malzeme işçilik kalitesi sınıfının e, iyilerinden değil. Dediğim gibi bir bütçe otomobili, yani beklentiye göre, e, yani ödenen ücrete göre bir malzeme işçilik kalitesi var ortada. Yani çok da sorun değil. Bizim test aracımız birazcık e, artık testten de kalkmış, e, markanın günlük işlerinde kullandığı otomobillerden bir tanesiydi. Onun için bazı ufak tefek gıcırtıları duyabilirsiniz. Onun bu otomobile özgü olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önceki test araçlarımızda bu sesler yoktu. Hemen ekranın altında e, anlatmadan geçmeyeyim. Şalter şeklinde düğmeler var. E, şöyle basılabiliyor. Elimle de basarak göstereyim. E, burada eğim iniş düğmesini görüyoruz. Biraz dağınık tasarlanmış. Yani burada dediğim gibi dört tekerlekten çekiş sistemin düğmesi var. Burada eğim iniş düğmesi var. İşte hız sabitleme sınırlama düğmesi burada. İşte aynı zamanda buradan da cruise kontrol kontrol edebiliyor. Yani hepsi birbirine yakın değil. Birazcık e, aramanız gerekiyor bazı düğmeleri. Burada aynı zamanda değişik bir e, düğmeyi görüyoruz. Şu otomobilin ışıkları bir yansın. E, üç yüz altmış derece kamera sistemimiz var. Yani bu hem şehirde hem arazide büyük avantaj sağlayacak bir sistem. Kamera açılarını bu ekran üzerinden de seçebiliyorsunuz. Hemen şimdi yan tarafı görebiliyorum. E, sol tarafı görebiliyorum. Arkamı görebiliyorum. E, ya da önümü görebiliyorum gibi arazi koşullarından ya da park alanından çıkarken de bunu e, kullanmak büyük avantaj sağlayacak. Artık yola çıkıp e, dizel motorumuzun performansına ve e, dört tekerlekten çekişin bize neler hissettirdiğine birlikte bakalım. Evet, Dacia Duster'la şimdi yola çıkmaya hazırız. Dediğim gibi dört tekerlekten çekişli e, bir nokta beş litre yüz on beş beygirlik turbo dizel motora sahip otomobilimiz.
E, birinci vites oranı oldukça kısa. E, dört tekerlekten çekişe özgü vites oranlarına sahip bu manuel şanzıman. Yani bu birinci viteste çok fazla ilerlememiz mümkün değil. Yani şimdi on yedi kilometrede bile motor devrinin epey üç bin devreye kadar dizel motor sonuçta bu yükseldiğini görüyoruz. Yani daha çok tırmanma bölümlerinde bu birinci vitesin kısalığı bize avantaj sağlayacak. Yeni nesille birlikte elektrikli direksiyon sistemi de geldi. Elektrik destekli. Onun için şehir içerisinde de oldukça rahat bir şekilde yönlendirilebiliyor. Konforu gayet şehir içerisinde kullanıma uygun bir şekilde arttırılmış. Vites oranları dediğim gibi kısa. İkinci viteste bile fazla kalmadan üçe hatta dörde bile geçiyoruz. Bir daha <laughs> tereddüt ettim, baktım otuz kilometre hızla ilerliyoruz ve dördüncü viteste gayet akıcı bir şekilde ilerliyoruz. Oranlar bayağı kısa. Bu dönüşlerde de özellikle şunu fark ediyoruz. E, süspansiyon sistemi de yumuşak ayarlanmış Duster'ın. E, karoser birazcık hızlı dönüşlerde yana yatma eğilimi gösteriyor. E, ama bu yumuşaklık konfor olarak da biraz geri döndüğünü söyleyebilirim. Çünkü yolda bayağı yamalar var, pürüzler var. Evet, sesini duyuyorum. Lastiklerin de bunda etkisi var. E, M S tipi lastikler. E, ama kabin içerisindeki sarsıntı çok fazla yansımıyor yoldaki bozukluklarda. E, arazi koşullarında bu yumuşaklığın da avantajı olacaktır. Özellikle derin çukurlarda e, karoserin aşırı derecede sallanmasının önüne geçilecektir. Şimdi ışıklarda duruyoruz. E, start stop sistemimiz de devreye girdi. Otomobilimiz otomatik olarak durdu. E, kalkarken de debriyaj pedalına bastığımız anda tekrar motor hemen çalışıyor. E, ve biz de ilerlemeye başlayabiliyoruz. E, burada hemen multimedya ekranının altındaki e, düğmelerde Eco modunu görüyoruz. Buna bastığımızda e, hani multimedya ekranında bir değişiklik olmuyor ama gösterge grubunda Eco logosunun yanmaya başladığını görüyoruz ki tasarıma çok iyi gizlenmiş o. Hani gözü yoran bir benzin ışığı gibi değil de tasarımın bir parçası olarak tekrar devreye giriyor. Bu sayede de e, gözü yormayan bir e, detay olarak kullanılmış. Ama Eco fonksiyonu tabii bunda sınırlı değil. E, yakıt ekonomisini sağlamak adına e, klima sistemini de ayarlıyor. Motorun e, yakıt ekonomisinin odaklı çalışması için de e, bir ayarlara bürünüyor. Bu sayede daha ekonomik bir şekilde yol almak mümkün. Otomobilin e, fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi dört nokta dört litre olarak belirtiliyor. E, biz de yola çıkmadan önce sıfırladık. Bakalım bu rotamızda bugünkü kullanımımıza göre ortalama tüketimimiz ne olacak? Onu gün sonunda göreceğiz. Ama daha önce test için aldığımızda e, o zaman da yakıt tüketimi ölçümünü yapmıştık.
beş litrelik bir ortalama tüketim elde etmiştik. Yani beklenilen ekonomiyi rahatlıkla karşılayabiliyor Duster bir nokta beş dizel motoruyla. dört tekerlekten çekişin de bunda bir dezavantajı olmamış. Biz çekiş sisteminde otomatik modda ilerliyoruz. Bunu seyir halindeyken bu bir mandallı bir sistem. Yani bir yerde kalmıyor. Joystick gibi. Sola doğru aldığımızda mesela dört tekerlekten çekiş kilitli olarak gözüküyor. Sağa doğru çevirdiğimizde de e, önden çekişe geçtiğimizi gösteriyor bize sistem. E, dediğim gibi bunun e, şimdilik sürüşte bir dezavantajı yok. Kullanırken, hareket ederken sürüş e, çekiş sistemi arasında geçiş yapmak mümkün oluyor. Dacia Duster'ın e, maksimum hızı yüz yetmiş beş kilometre bölü saat olarak belirtiliyor. sıfır yüz hızlanması da on nokta iki saniye olarak fabrika verilerinde belirtiliyor. Biz de test ölçümlerimizde on bir nokta beş saniyelik bir sıfır yüz kilometre bölü saatlik hızlanma elde ettik. E, bu tabi atak bir otomobil iddiasında değil. E, hızlı bir otomobil değil. Ama dediğim gibi günlük kullanımların üstesinden gelebilecek bir hızlanma tecrübesi yaşatıyor. Sürücüsünde hani araç sollarken evet çok atak değil ama gene de yarı yolda bırakmadan ilerlemeyi biliyor. Asıl odaklandığı noktada yakıt ekonomisi tabii ki. E, bir de e, tırmanma konusunda da özellikle bu dört tekerlekten çekişe özel olarak ayarlanan e, vites oranlarıyla da e, sürücüsünü yarı yolda bırakmamak üzere tasarlanmış. Şimdi biraz orman yolu e, rotasında girmek üzereyiz şimdi. Orada da viraj kabiliyetine bakalım. Bu yumuşak direksiyon ve e, yumuşak süspansiyon sistemine nasıl hissettirecek? Dediğim gibi tırmanma konusunda sürücüsünü zorlamıyor. Yani evet, karoseri salınımları biraz var ama e, çizgisini bozmadan ilerlemeyi biliyor. Yani bu çok noktadan bağlantılı arka süspansiyon sisteminin de bunda etkisi var. Bu geometriyi e, başarılı bir şekilde korumuşlar. Yani güvenlik zafiyeti yaratmadan, sürücüsünün tedirginlik, tedirginlik yaratmadan sürücüsüne virajları almayı başarabiliyor. E, oldukça dik bir tırmanma rotasına ilerliyoruz. Aynı zamanda bol bol virajı da var. E, biraz fazla vites değiştirmeyi gerektiriyor. O konfor anlamında bir dezavantaj yaratıyor evet ama e, en azından akıcı bir şekilde ilerlemek mümkün oluyor.
Evet, Dacia Duster dört çarpı dörtte bir araziye geldik şimdi. Bir orman yolu var. Kısa bir orman yolu ama girişi oldukça dik. Ee, normal binek bir otomobilin girmesi pek mümkün değil. Hatta dört tekerlekten çekişli olmayan bir otomobilin de girmesi pek mümkün değil. Onun için biz şimdi şu dairesel kumandadan e, Duster'ımızı dört tekerlekten çekiş kilit moduna aldık. E, buradan da kameraları açayım. E, hemen şöyle geleyim, pardon. Aslında dört çarpı dört bilgilerini de görürsek belki oran açısını da görürüz. Ee, şimdi önümü görüyorum. Kameraya ihtiyacım yok ama inerken ihtiyacım olacak. İnerken de kameraları açarım. Otomobilin e, önünde, logosunda, bagaj kapağı üzerinde ve ayna altlarında kameralar var. Bu sayede arazi şartlarında etrafımızı görebiliyoruz. E, dimdik duvar gibi bir e, tırmanma rotası. otuz derecelik bir yaklaşma açısına sahip e, Dacia Duster buna müsaade ediyor. otuz üç dereceli de uzaklaşma açısına. Şimdi şöyle bir durursak askıda, yani çok fazla bir eğim yok gibi gözüküyor. yüzde on dere-, yüzde on derecelik bir eğim gösteriyor. Sağa doğru da dört derecelik bir eğim gösteriyor. E, yani Duster için bu biraz çocuk oyuncağı gibi kaldı. Çok rahat bir şekilde altımızı sürtmeden e, geçebildik. Şimdi çamurlu bir e, rotadayız. Üzerine standart dediğim gibi M S tipi lastikler geliyor. Burada bir çamur kanalları oluşmuş. Çok akıcı bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Yani Duster bizi bu şekilde e, zorlanmadan orman içerisinde e, patikalarda e, yol almamızı sağlıyor. Bir eğimdeyiz. Eğim iniş kontrolümüz, yokuş kalkış desteğimiz de var. Dediğim gibi Duster'ın konfor ekipmanları belki dört dörtlük değil ama arazi konusunda bizi hiç yormadı şu an. Evet, ayağımı hiç frene, gaza basmıyorum. Sadece direksiyon yönlendirerek böyle çamur kanallarının olduğu, eğimin olduğu dar bir patikada ilerliyorum. Bunu da güvenli bir şekilde yapmayı başarıyor Duster. Evet, şimdi e, kamera sistemini deneyelim. E, önümüzü, yani burnumuzun altını, e, yeri, zemini gördüğümüz bir kamerayı açtım, ön kamerayı. Şimdi su geçişi, çamur geçişimiz var. Çamur tabii yana doğru gidiyor. Şimdi inip çıktığımız yeri tabii hatırlamak da zor olacak ve sürekli in çık zor olur her e, inişte. Onun için bu kamera sistemleri çok faydalı. Şimdi yokuşun neresinde olduğumu net bir şekilde görüyorum. Yavaş yavaş fren dozlamasıyla iniyorum. Ya da eğim inişi kullanırsam, ama çok küçük bir eğim bu. İşe yarar mı?
Yani çok kısa bir dik bir eğimdi. Ama oldukça dikiz. Peki burada e, bize off-road açılarını göster desek e, on dört derecelik bir inişteyiz. Hatta biraz daha bekleyip ölçmesini beklersek yirmi dereceye kadar bu eğimin dikleştiğini görüyoruz. Onun haricinde zaten orman içerisindeki bu çakıllı yollardan, e, patikalardan ilerlemekte zaten hiç zorlanmıyor. Çamurdan rahat bir şekilde geçiyor. E, yumuşak süspansiyon sistemi, evet, virajlarda karoseri salınımlarını arttırıyor demiştim ama e, bu tür arazi koşullarında da sert darbeler e, yaşamasını önlüyor. Demek ki yumuşak süspansiyon ve direksiyon sistemi de bu arazi koşullarında bir anda avantaja dönüşüverdi. E, aşırı derecede zıplamadan, sallanmadan gidebiliyoruz bu sayede. Evet, Dacia Duster e, bir beş D C I dört tekerlekten çekişliyle günün sonuna geldik. Aklımızda şunlar kaldı. E, tam bir görev otomobili. Yani dört tekerlekten çekişi e, sırf olsun diye değil, kullanmak için alacaklara e, yetenekli bir şekilde yardım eden bir otomobil. E, ıslak zeminde, şu anda bugün yağışlı bir gün, ıslak zeminde bile e, güvenlik hissiyatını hiç kaybetmedi ki zeminden yüksekliği çok fazla otomobilin, iki yüz on milimetre. Dediğim gibi arazi koşulları için tasarlanmış. Buna rağmen e, sürücüsünü ve yolcularını tedirgin etmedi. Evet, karoseri salınımları var. Yumuşak bir süspansiyon sistemi var. Direksiyon sistemi de yumuşak. Yani geri bildirimleri çok iyi olan ve sürücüsünü çok net bir şekilde dinleyen bir direksiyon sistemi yok. Ama gene e, hız kuralları çerçevesinde e, mantıklı bir sürüşte hiçbir şekilde tedirginlik yaratmadan yol almayı bildi. İçerisinde e, belki beş yetişkin için bile düşünülebilecek bir geniş alan var. Yükleme alanında dört tekerlekten çekişin dezavantajı olarak biraz dar olsa da gene de e, oldukça yeterli. İçerisinde çok fazla ergonomiye ya da kalite algısını yükseltecek detay yok. Ama dediğim gibi kullanışlık adına her şey tasarlanmış. Otomobilin etrafını görmeyi sağlayan üç yüz altmış derece kamera sistemi, yani dört adet kamera var etrafında. O büyük bir avantaj sağlıyor. E, multimedya sistemi çok havalı bir şey değil ama e, çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. E, yeteri kadar da hızlı tepkiler veriyor. Net bir şekilde de cevap veren bir sistem. E, klima ayarları gayet mantıklı. Yani ergonomi anlamında da, e, kalite anlamında da e, Duster'ın ekonomik bir otomobil olma karşılığında fazlasıyla yeterli olduğunu söyleyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere. Lütfen kanalı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.